Hayırlı akşamlar değerli okurlar. Havası bulmak için avamın gönlünü almalı. Bir gönül eri arıyorsan dikkat et. Hizmetten bir an gafil bulunma. Hem serçeye hem kekliğe hem de güvercine yem ver ki günün birinde tuzağına bir devlet kuşu düşsün. Her köşeye niyaz oku attığın takdirde ansızın bir av düşürebilirsin. 100 tane oktan bir tanesi elbette hedefe gider ve bunca sedeften de bir tane inci çıkabilir. Kervanda kaybolan çocuk. Adamın biri kervanda oğlunu kaybetti. Geceleyin bütün kafileyi dolaştı. Her çadırdan sordu, her yana koştu. Nihayet o karanlığın içinde aradığı aydınlığı buldu. İşittin, kervancıların yanına döndüğü zaman deveciye, biliyor musun diyordu, yavruma nasıl kavuştum? Kim karşıma çıktıysa odur diyerek. Bu sebeptendir ki gönül erleri günün birinde gerçek bir ere kavuşma ümidiyle her kişinin ardına düşerler. Bir gönül için yüklere katlanırlar, bir gül için dikenlere tahammül ederler. Padişahla oğlunun lali. Bir geceydi. Münah'ta bir şehzadenin tacından taşların arasına bir lal düşmüştü. Babası, oğlum dedi, karanlık gecenin içinde bunların hangisi cevher, hangisi taş nereden bileceksin? Sen bütün taşları sakla, çünkü lal muhakkak onların içindedir. Ayak takımı arasındaki meczup şekilli temiz insanlar da tıpkı bu karanlık yerdeki taşlarla o lal parçasına benzerler. Madem ki pakize ruhlu gönül erleri cahillere karışmışlardır, sen de her cahilin yükünü seve seve çekmelisin ki günün birinde bir gönül erinin cezbeli anına rastlayasın. Görmez misin bir sevgiliyle başıboş olan kimse düşmanın yüküne nasıl katlanır? Gül gibi dikenin elinden gömleğini yırtmaz, bilakis yüreğine kan düştüğü halde nar gibi güler. Birinin sevgisi yolunda herkesin gamını çek, bir kişi uğruna 100 kişiye riayet eyle. Kötünün ta kendisi sandığın kişinin bizzat sahip vilayet olmadığını nereden bilirsin? Marifet kapısı kendilerine karşı bütün kapıların kapandığı kimseler için açıktır. Acı yaşamış, acıyı tatmış nice insanlar vardır ki cennette eteklerini sürüyerek yürürler. Aklın ve tedbirin varsa hükümdar çocuğunun elini henüz şehzadelik dairesinde bulunurken öp. Ta ki günün birinde hisardan çıkıp mevkii yücelince sana da yücelik payesi versin. Ve sonbahar mevsiminde gül fidanını yakma ki ilkbahar gelince zarif görünsün.
Hasis babayla laubali oğlu. Birinin para sarf etmeye takati yoktu. Parası vardı ama harcamaya cesaret edemiyordu. Gönlüm rahat etsin deyip yemiyor, yarın kıyamette işime yarar deyip vermiyordu. Kendisi gece gündüz altının gümüşün hükmünde, altın ve gümüş de o alçağın hükmündeydi. Günün birinde oğlu o cimri babasının parayı nereye gömdüğünü gizlice gördü. Hemen altınları topraktan çıkardı, yok yere savurdu. Paranın bulunduğu yere de bir taş bıraktı. Cömert delikanlının elinde altın durmamış, bir elinden gelip öbüründen çıkmıştı. Fakat bu iflas yüzünden babasının da külahı pazara çıkmış, donu rehine konmuştu. Adamcağız pençesini kendi gırtlağına saplıyordu. Oğluysa karşısına çenk ve nay getirmiş eğlenmekteydi. Babası ağlaya sızlaya bütün gece uyuyamadı. Sabahleyin oğlu gülümsedi. Dedi ki, babacığım para ancak yemek içindir. Saklamak içinse yerinde ha altın olmuş ha taş bulunmuş. Hepsi bir. Altını kara taşın içinden dostlarla sevgililerle yensin diye çıkarırlar. Şu halde dünyaya tapanın elindeki altın henüz taş içinde duruyor demektir. Sen hayatında çoluğunla çocuğunla fena olduktan sonra onlar da senin ölmeni isterlerse kendilerinden şikayet etme. Çünkü sen çeşmar suyu gibi 50 arşın yüksekten düşmedikçe onlar senden kanmayacaklardır. Parasıyla puluyla pinti olan zengin bir haznenin üstünde duran tılsım demektir. Başında böyle bir tılsım titrediği için o para yıllarca yerinde kalır. Ansızın ecelin taşıyla bu tılsım kırılır ve hazne rahat rahat pay edilir. Karınca gibi çalışıp biriktirdiğin şeyleri seni mezar kurdu yemeden önce kendin ye. Sadi'nin sözleri temsillerden, öğütlerden ibarettir. Uyarınca hareket edersen işine yarar. Ondan yüz çevirmek hüsrandır. Zira bu sözlerle devlete kavuşmak imkanı vardır. Cömertlik zayi olmaz. Delikanlının biri bir denk lütfederek bir ihtiyarın bir dileğini yerine getirmişti. Günün birinde felek bir cürüm yüzünden bu delikanlının ansızın yakalanmasına sebep oldu ve sultan onu siyaset meydanına gönderdi. Cellatların yelip yepermesi, kapılardan, damlardan, mahallelerden bakan halkın kavgası ortalığı doldurmuştu. Bu kargaşalığın içinde zavallı delikanlıyı halkın eline esir olmuş görünce yoksul ihtiyarın kalbi sızladı. Çünkü vaktiyle onun iyiliğini görmüş bulunuyordu. Hemen, eyvah, padişah vefat etti, o güzel huylu insan gitti de cihan yerinde kaldı diye esefle ellerini ovuşturarak bir ün kopardı.
Yalın kılıç cellatlar duydular, onlardan da feryatla karışık bir çığlık yükseldi. Başlarına, yüzlerine, omuzlarına vurunup dövünerek son hızla sarayın kapısına doğru koşuştular. Baktılar, padişah tahtında oturuyordu. Fakat bu sırada delikanlı ortadan kaybolmuştu. Hemen ihtiyarı yakalayıp sultanın huzuruna götürdüler. Hükümdar gazaba geldi. Korkunç bir tavırla sordu. Benim ölümümü niçin istedin? Madem ki ben iyiymişim, doğruymuşum, niye benim ölümümle halkın fenalığını dilemiş oldun? Cesur ihtiyar konuşmaya başladı. Dedi ki, sen ki hükmün altında cihan kulağı halkalı köledir, böyle bir sultan öldü yalanıyla ölmedin. Fakat bu yalanla bir zavallının canı kurtuldu. Hükümdar bu hikayeden o kadar hoşlandı ki ihtiyarın suçunu bağışladı, kendisine bir şey demedi. Öte yanda zavallı delikanlı düşe kalka mütemadiyen gidiyor, her yana koşuyordu. Biri sordu, canını kısas meydanından nasıl kurtardın? Delikanlı onun kulağına eğilip cevap verdi. Canımı bir denk ceyizle kurtardım ey akıl sahibi. Kişi toprağa tohum saçar, çaresizlik gününde meyve versin diye. Ve bir arpa miktarı gümüş koskoca belayı defeder. Nihayet Muhammed Mustafa'nın gerçek bir hadisi vardır. Hayır için verilen şey belayı defeder. Bu ülkede düşman ayağı görmediğimizin sebebi padişahın Sa'doğlu Ebubekir olmasıdır. Cihanı sen tut ki o da senin yüzünden şad olsun. Ey yüzüyle cihanın şad olduğu sultan! Senin devrinde kimse kimsenin yükünü çekmedi ve çimende bir gül bir dikenden incinmedi. Sen Tanrı lütfunun yeryüzünde gölgesi ve peygamber gibi alemlerin rahmetisin. Kadrini kimse bilmezse bundan ne çıkar? Kadir gecesi de bilinmez zaten. İyiliğin ahiretteki meyvesi. Biri düşünde mahşer meydanını gördü. Güneşin sıcağından yeryüzü kızgın bakıra dönmüş, halkın feryadı göklere çıkıyor, beyinler hararetten kaynıyor. Böyle olduğu halde adamın biri bir gölgeye sığınmıştı ve üzerinde süslü bir cennet libası vardı. Rüyayı gören sordu. Bu kalabalıkta sana kim şefaat etti, ey şu meclisi süsleyen kimse? Adam şöyle anlattı. Vaktiyle evimin kapısında bir asma vardı ve günün birinde iyilerden bir zat bu asmanın gölgesinde uyumuştu. Ben ümitsizlik içindeydim fakat o anda bu gerçek er bana dua ederek Rabbim sen bu kulunu esirge, onun sayesinde ben biraz dinlendim demişti ve adil Tanrı'dan günahlarımın affını dilemişti. Ben bu sırrı çözünce bilir misiniz ne söyledim?
Dedim ki, Şiraz'ın sahibine müjdeler olsun. Halk onun himmetinin gölgesinde, onun nimetinin sofrasında oturmaktadır. Kerem sahibi insan meyveli ağaca benzer. Onu bir yana bırakırsan geri kalanlar dağ odunudur. Odunun köküne baltayı vururlar fakat meyve veren ağaca balta vurmazlar. Hem gölgelisin hem meyvalısın. Çok yaşa ey kerem ağacı. Hükümdarların heybeti, saltanatın sonu, sultanın siyaseti. İhsan konusunda çok konuştuk ama ihsan herkese layık değildir. Mesela halkı inciten kimsenin kanını içmeli, malını yemelisin. Zararlı kuşun kolu kanadı kopsun daha iyi. Kendi efendinle kavgalı olan kimsenin eline niçin taş, değnek veriyorsun? Diken bitiren kökü çıkar at, meyve veren ağacı besle ve yücelik payesini öyle bir kimseye ver ki küçüklere kafa tutmasın. Nerede olursa olsun zalime acıma. Ona acımak dünyaya zulmetmek demektir. İyisi mi cihanı yıkan insanın mumu sönmüş olsun. Bütün halkın dağlanmasından bir kişinin ateşte olması daha iyidir. Hırsıza merhamet eden kişi kendi eliyle kervan kırmış olur. Zulmü adet edinenlerin başını yele ver. Zalim tabiatlılara zulmetmek haktır, adalettir.